Azerbaycan Milli Bilimler Akademisi Felsefe Sosyoloji Enstitüsü ve Türkistan ve Azerbaycan Araştırma Merkezi İşbirliği ile Türk Devletleri Birliği bağlamında hafıza ve kültürel mirasın korunması konulu sempozyum Hollanda'nın Haarlem şehrinde gerçekleştirildi. Sempozyumun açılış konuşmasını Hollanda Bilimler Akademisi eski direktörü Andre Testa yaptı. Sempozyumun ilk kısmında Azerbaycan Milli Bilimler Akademisi Felsefe ve Sosyoloji Enstitüsü Genel Müdürü Profesör Doktor İlham Mammadzade, Geleceğin Güney Kafkas prizmasından hafıza ve kültürel miras konusunda sunum yaptı. Birinci oturumun devamında SOTA Direktörü Doktor Mehmet Tutuncu, SOTA'nın otuz iki yılında kültür mirası çalışmaları, AMEA Felsefe ve Sosyoloji Enstitüsü Uluslararası İlişkiler Bölümü Başkanı Doçent Doktor Zohra Aliyeva, kültürel miras ve dinler arasında diyalog konularında panel düzenledi. İkinci oturumda ise SOTA Genel Müdür Yardımcısı Ömer Erdem, dijital çalışmalar ve kültürel miras, Türk Dünyası Tarih Atlası ve Türk Hakanlığı Secereleri konusunda önemli bilgiler verdi. Daha sonra AMEA Felsefe ve Sosyoloji Enstitüsü Etil Departmanı Baş Mütehassisi Doktor Samira Dadaşeva ve Zafer Aydoğdu Türk Kültürü Felsefesi konularında konuştu. Sempozyumun kapanış konuşmasını Amsterdam Yunus Emre Enstitüsü Müdürü Adil Akaltun yaptı. Akaltun, sempozyumun Türk devletleri arasındaki kültürel işbirliğini geliştirmeye önemli katkı sağlayacağını belirtti. Sempozyumun sonunda Türkistan ve Azerbaycan Araştırma Merkezi ve Azerbaycan Milli Bilimler Akademisi arasında bilimsel işbirliği anlaşması imzalandı. Anlaşma, iki kurumun ortak araştırma projeleri yürütmesi, ortak sempozyum ve kongreler düzenlemesi ve bilgi alışverişinde bulunması gibi konuları kapsıyor.